Arkadaşlar, bugün benim videolarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ömer arkadaşımla beraber Toilet Tower Defense oynuyoruz.
Evet. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz Ömer'in. Kendisi benim arkadaşım. Ömer'e like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bugün pardon, değil mi?
Evet. Hard modunda Toilet Tower Şimdi oynamaya gidiyoruz.
Evet.
Benimki birazcık kasıyor da. Ee, benimki birazcık kasıyor da e, rahatsız olursanız yorumlara yazın, ben e, düzeltebilirim.
Evet arkadaşlar. Biz ilkin videonun çok uzun olmaması için bazı bölümleri keseceğiz. Ha, durduracağız. Gelişince falan e, yine açarız. Ben hard'ı seç. Benimki yavaş gidiyor.
Benimki yavaş yüklendiği için ben hard seçeceğim şimdi.
Evet.
Ben bir tane
Arkadaşlar başka ne oyunların videosu gelsin?
yorumlara yazın.
Yorumlara İlkin şuraya ben Green Laser koydum. O da Cupid koydu.
Evet.
Arkadaşlar Ömer yani bu oyunda fazla iyi ünitleri yok. Aa, ben varım yani. Ben ve o birlikte çok güçlü oluyoruz. Değil mi?
Evet.
İlkin santalarımızı koyalım.
Arkadaşlar bugün birazcık hastayım. Her like'ınızı bir geçmiş olsun olarak anlıyorum.
Ve arkadaşlar biz biraz kasınalım. Videoyu durduruyoruz şimdi. Sonra açarız.
Evet arkadaşlar, biz on ikinci view'lere kadar geldik. Bu arada dark koydum. Ömer de bunu maxlamak üzere. Az kalmış.
Şurayı ben bin beş yüz vereyim.
Evet, şimdi arkadaşlar ee, bunu da alırsak işimiz bitti.
Bu arada arkadaşlar bende origami var. Bir de şey var. Upgrade Titan kamera var. Bir de green. Green. Green'in son upgrade'ine geldi. Arkadaşlar Ömer santalarını yükseltmiyor. Benim santalarımın leveline bak, onunkine bak.
Çünkü ben santalarımı fazla yükseltmeyeceğim.
Arkadaşlar size bir soru sorabilir miyim Ömer?
Evet sonra.
Sizce Hyper Upgraded Titan Speakerman mi yoksa Upgraded Titan Drillman mi?
Cevaplarını yoruma bekliyoruz.
Evet. Arkadaşlar bu arada benim kanalım da var. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Onu bir shorts videosunda gösteririz. Arkadaşlar değil mi?
Evet.
Şöyle ben Green Max diyeyim.
Eğer bize arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız şu an isimlerimizi gösteriyorum. Şurada bizim adlarımızın altında.
Evet. Arkadaşlar mesela post ofisten işe yaramayan ünlüleriniz varsa onu da gönderebiliriz.
Onu böyle Ömer'e gönderin onları.
Evet.
Bana lazım değil.
Ben Santa'da bir tane Santa'mı maxladım.
Ben ben de bir tane Santa şey ben de bir tane şey yapacağım.
Ben şu an dur. İlkin Titan koymayacağım. Şu an oralarda yirmi olmuşum işte.
Böyle.
Santa'mı maxlayayım.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya da bir tane Titan Speakerman koyalım.
Şu an
Ay yanlış yere koydum ama neyse ki menzili yetiyor bak.
evet.
Ay az kalsın siliyordum.
Ben de şuraya Orgali'yi yapıştırayım.
Aha.
Bir de Titan.
Ya, bu sefer ben bunu buraya koyacağım. Göreceğim. Oyuna ilk girdiğim an ıı, ıı, Cupid'i buraya koyacağım.
<laughs> Ay.
Koyacağım.
Koyabilirsin. Bak ne, ne oluyor.
Aa, senin tam koyduğun yere. Aa uyudu.
İyi. Bir şey olmaz, bende Medic var.
Arkadaşlar bazıları Ömer'in e, Upgrade Titans T Ay T V Man diyorum, kameramanla gülüyorlar, diyorlar ki tek gözünden lazer atan kişiye kişiye nasıl para verirsin diyorlar. Ama gerçek halini görmediniz siz.
Evet, maksimum seviyede.
Ama bakın bakın tek gözünden lazer atan kişi bakın şimdi ne kadar güçlü gözüküyor.
Bak. Dur.
Hatta bakın çekirdek koruması bile geldi. Hatta bak silahı bile geldi.
Arkadaşlar maxlayınca siz görün.
Uçuruyor adamı.
Oha! on bin param oldu. Şimdi Titan kamera
on iki bin param oldu.
Titan kameraman çok iyi oldu. Arkadaşlar Ömer galiba şey neydi? Kupislere böyle ünsleri upgrade ettiğimden dolayı galiba master sana kadar master yani. Şimdi benim Titan T V Man coşacak. Titan Sinema.
Dur.
Evet.
Oha. Çekirdeği geldi.
Şimdi Titan kameramanı da yapacağım. Onlara geç.
Arkadaşlar şimdi ben bendeki Titan T V ben. Ay ben niye bunu şöyle yapmadım?
Biraz üstü var.
Bendeki Titan T V ben.
Titan kameramanın da çekirdeği geldi. Çekirdek koruması var. Ha?
Bendeki de son upgrade'i kaldı.
Benim arkadaki Santa Max değilmiş.
Aa harbiden senin arkadaki Santa Max. <laughs> Şaka yaptım.
Ben maxladım.
Hayır Max değil. Bak şu an Max değil. Az önce Max'tı.
Santa'yı sildim yanlışlıkla.
Yanlışlıkla sildim herhalde. Aa, paramız geldi. Allah. Allah. Bin para daha gelsin. Tamam bu kadar. Bu arada arkadaşlar e, şimdi bu Dark çok iyi diyorlar. Ve bence de çok iyi çünkü bir vuruşu
Arkadaşlar
sanki roket gibi.
benim Titan kameramanın mini geldi. <laughs>
Aa, ondan minigun geldi sanki. Minigun mu geldi?
Evet. on beş bin yapınca coşuyor.
Oha. Arkadaşlar bu arada
Ömer en sonunda bir coşku yaparak şey yapalım mı? Ağustos gibi.
tamam.
Titan kameramanın maxladım, çekici geldi.
Aha, ben de Titan T V bana masladım.
Arkadaşlar Ömer parasını hiç harcamıyor. Daha diyor beş yüz bin para. Değil mi? Arkadaşlar geçmişler. Titan Sinema'nı de asıldınız.
Ay.
Arkadaşlar ben Medic olmayı unuttum.
Arkadaşlar boğazım çok ağrıyor da sesim kısık gelebilir.
Bu arada Ömer geçmiş olsun.
Sağ ol.
Şu Titan T V beni de on beş bin yapıyor. Evet, Ömer parasını harcamamaya başladı. Bunu harcıyormuş sonunda. Hadi ama. Hadi skip et.
Attım.
Arkadaşlar skip derken yanlış anlamda anlamayın. Yani bilgilendireyim. Ben bu green'i koyuyorum. Medi'yi koydum. Bastım. Medic var. Şimdi sileyim buraya. Arkadaşlar şu green var ya, her yere sığıyor. Baksanıza. Buraya bile sığıyor.
Benim de Cupid.
Evet.
Bir de ben
Kısacası küçük neredeyse.
bir de benim bir tane kamera woman var. elli beş range. Range anlamında e, kapladığı alan demek.
Yok. Ha, vurduğu adam.
Evet işte öyle. O anlamda işte.
Evet, ben Titan Sinema'nı de bastım.
Ben buraya Cupid ordusu yapacağım. Sakın sil deme. Ben buraya Cupid ordusu silmiyorum.
Kanka bunu silsene. <laughs>
Ben buraya Cupid ordusu kuruyorum.
Rencine bunun bakarsanız renci çok fazla.
seksen seksen beş.
Arkadaşlar ya bir dahakine şey Nightmare girsek mi? Deneriz en azından, değil mi?
Ee, girsek denesek de e, kesinlikle yenir, yeniliriz.
Kazanamam.
Arkadaşlar şimdi biz birazcık
İlerleyeceğiz. Ve Wave kırkta falan videoyu tekrar açarız.
tamam mı arkadaşlar? Söz mü? Tamam. Hadi bakalım. Bye bye. Evet arkadaşlar ve sonunda kırka geldik. Buraya Cupid ordusu yaptım. Dediğim gibi. Ve burada
Ben de Titan Sinema'ya ve kameraman koyup masladım. Titan Sinema'nın önünde de Green var.
Aa, Green'i ne zaman koydun?
Lady'yi de koydum.
Arkadaşlar ben buraya minik bir tane Cupid, ay, Cupid koydum.
Bence arkadakileri
Ömer gel beraber, Ömer gel beraber gazoz içelim.
o gerçek için değil.
Aa, beş milyon dolar mı? Bu bir facia. Bence sakın alma.
Niye?
Çünkü beş milyon dolar.
Oha! Bende elli bin var.
elli bin T L o.
Hatta altmış bin oldu.
elli bin dolar.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu gelebilir. Ömer
Oyunun başında söyledik.
var mı?
Harbi söyledik galiba arkadaşlar.
Yok. Söylemedim. Arkadaşlar Blox Fruits diye bir oyun var. Herkes oyunu oynuyor. Nasıl bir oyun anlamadım. Oyuna girdim. Ha böyle dövüş falan galiba.
Adı ne?
Blox Fruits. Auto skip açalım mı?
Tamam.
Sen de bence arkadaki kupitleri öne koy. Veya Santa'ları sil.
Yok ya.
Gerek yok mu?
Ben bütün kupitlerime saldıracağım diyeceğim. Vah, vah, vah.
Evet. Arkadaşlar auto skip'i aç açıyoruz.
üç, iki, bir açtık.
Evet.
altı, iki, bir açtık.
Durun ben de açayım. Benimkinde açılmıyor. Evet arkadaşlar bir sürü mutant Red iki sıfır ya.
Ve arkadaşlar
Green laser upgrade etsene sen.
geçmişim. Max.
Tamam.
Ve arkadaşlar benim ben karakterimi böyle kaç gün değiştirmiştim.
bir, iki, üç gün.
Güzel olmuş mu? Şimdi onu diyeceğim. Durun geleyim.
Gel gel.
Heh. Bakın karakterim nasıl.
Güzel diyenler yorum atsın. Kötü diyenler beğensin.
<laughs>
Ya da hiç kimse bir şey yapmaz. Ya da vazgeçtim. Şöyle yap.
Arkadaşlar normalde biz Hard'ı çok kolay geçiyoruz. Ama Nightmare'de takılıyoruz.
Evet.
Bu arada
Hatta bugün elliye kadar geldik.
evet.
ellide.
Nightmare'de ellide o boss geçti. Bitti. Hepsini kazandık. Bir tek boss geçti. O zaman da beni oyunda atmıştı.
Evet.
Ömer senin kaç paran var?
yüz on yedi, yüz on sekiz oldu. yüz on dokuz. Bir fark var.
Ha? Benim yüz yirmi yedi. Senin?
yüz otuz beş.
Yok yüz yirmi beş.
Aha üç sıfır geldi ve tekliyoruz. Tek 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 tek.
Ve arkadaşlar
Arkadaşlar kandı.
şimdi lobiye gideceğiz.
Ben lobiye gittim.
Durup ben de geliyorum. Beni oyundan at arkadaşlar. Ben zaten giderim vermiştir. Ve arkadaşlar son ünüsü açacağız. Değil mi?
Evet, son olarak ünit açacağız.
Ömer'in bir tane kutu açma hakkı var.
Dört tane de şey
Ne?
karakter.
Arkadaşlar ben oyuna girene kadar videoyu durduruyoruz. Şöyle.
Ve arkadaşlar şimdi Ömer arkadaşım da geldi. Ve şimdi ben kutumu alacağım. Kutumu alayım ben. Yine kutu geldi.
Benim bir kutu. O kupeti bana verirsin değil mi?
Hayır.
Niye?
Başka hesabıma göndereceğim.
Başka hesabı mı var?
Evet.
Evet.
Şimdi ünitlerime gidiyorum. Ondan sonra buraya gidiyorum. Açıyorum. Ve çok güzel bir şey gidiyor.
Aa, hadi bak.
Yeah. Ya.
İyi.
En azından gel beraber şeyi açalım.
Hadi. Dur ben bir tane limitimi sileceğim. beş yüz olsun. beş tane açma hakkım olsun.
yirmi beşlik bir tane sil.
Şöylese on coins. Bir tane daha sil.
Hadi ben açıyorum.
Heh.
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum.
Bekle geliyorum.
Aç.
Neyse sen aç.
Açıyordum. Açtım.
Ne geldi?
Ancamın. <laughs>
Kamera. Evet, öbürünü aç. Kamera.
Ancamın. Ancamın. <laughs> Bu aralar bana ancamın çok fazla geliyor.
Barış adam. Amca.
Kamera bunu az geliyor.
Amca. Large speaker iyi. Hadi ben de.
Large Piper
Ben açayım. Açıyorum.
Neler çıkıyor?
Amcamın.
Aa, Ömer bize söylüyor.
Kamera woman.
Tamam. Amcamın.
Amcamın.
Hı. Sen söylemeden ben söyledim. Tahmin ettim.
Large speakerman. İyi.
Güzel gelmiş.
Öbürü açılmadı.
Sugut. Sugut muydu neydi?
Açılmadı. Bir dakika. Speakerman. Oha.
Legendary dedi, doğru çıktı.
Lan. Ben bağlıyım ha. Jetpack Speakerman. Oha, beş salisede üç bin beş yüz.
Son hakkında şanslısın ha.
Evet.
Kaç tane istiyor?
Arkadaşlar benim bu arada kaç gemim var? Dur bunları da alayım. Aa, Epic Unit çıkmadı bana. Ben bunu da alsam aga yüz istiyor. Benim şu an tam üç yüz gemim var arkadaşlar. Ve iki yüz seksen tane de kamera woman'ım var.
Oha. Neyse arkadaşlar. Şimdi videomuz
Evet, videonun sonuna geliyoruz.
ve şimdi
Evet arkadaşlar.
sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay. Bay bay.